Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ben Emekli TV'de gündeminize getirmiştim. Aylardır konuşuyorum. Neydi bu konu? Finansal bilgilerin paylaşımı konusu. Yani Türkiye'deki herhangi bir bankada parası bulunanların bu paraları yaşamış oldukları ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek biliyorsunuz. Burada finansal bilgi paylaşımı diyoruz. Türkiye'nin 133 ülkeyle OECD üyesi ülkeleriyle imzalamış olduğu bu anlaşma kapsamında şu anda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız maalesef diken üstünde. Tüm birikimlerini, tüm paralarını neredeyse Türkiye'de değerlendirmek için elinden gelen her şeyi yapan bu insanlarımızın bu durumlarının yaşamış olduğu ülkelere bildirilmesi maalesef pek çoğunda çok büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Peki bu bildirim olacak mı? Ne zaman olacak? Normal şartlarda ne zaman ne bildirilecek? İşte bunların hepsini tek tek son dakika gelişmeleriyle beraber şimdi size aktaracağım. Bakın değerli izleyicilerimiz. Yapılan bu anlaşma kapsamında normal şartlarda 31 Aralık tarihinde hesabınızda kaç para varsa bu yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecekti. Ancak bizlerin yapmış olduğu araştırmalar, görüşmeler sonucunda Ankara'nın niyetini değiştirdiği kanaatindeyiz. Bu durum Almanya başta olmak üzere Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızda ciddi bir rahatsızlığa neden oldu. Bu bir gerçek. Doğru ya da yanlış, bunu ben tartışmıyorum. Bana günde gelmiyorsa en az 1000 tane, bakın en az 1000 tane bununla ilgili mesaj geliyor. Emekli TV'nin Facebook hesabından ya da benim Fatih Polat Facebook hesabından ya da Instagram'dan, Emekli TV'nin Instagram'ından günde en az 1000 tane soru alıyorum bu konuyla ilgili. Bu ne demek? İnsanlarımız rahatsız. Bu durumdan memnun değil. Bu durumu bilen Ankara'daki siyasiler son bir ay içerisinde bizim yayınlarımızdan sonra hemen harekete geçtiler. Biliyorsunuz yeni bir Maliye Bakanı var Türkiye'de, Sayın Lütfü Elvan. Sayın Lütfü Elvan'a durum İstanbul Milletvekili Sayın Zafer Sarıkaya başta olmak üzere diğer yetkililer tarafından Sayın Bakan'a iletildi ve durum anlatıldı. Denildi ki gurbetçi vatandaşlarımız, Avrupalı vatandaşlarımız bu durumdan rahatsız.
Bunun ardından İstanbul Milletvekili Sayın Zafer Sarıkaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Bu konuşmada açık açık söyledi. Teknik altyapı dedi, Sayın Bakan'a arz ettik dedi. Şunu diyemedi. İptal etmek için elimizden geleni yapıyoruz, erteleyeceğiz. İptal değil de daha doğru bir deyim olur, ertelemek. Şu anda bu olayla ilgili finansal bilgilerin paylaşımıyla ilgili olarak izlenimim şu. Bu iş en az en az 2 yıl ertelenecek. Çünkü konuşmadan anlaşılıyor, net bir şekilde anlaşılıyor. Şu anda özellikle Almanya başta olmak üzere Avusturya, Belçika, Hollanda gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu ülkelerde çok büyük siyasi baskı var. Anlaşılıyor bu net bir şekilde. Onun için beni izleyen bu konuyla ilgili ne olacak diye soranlara şunu söylüyorum. Rahat olun. Rahat olun, rahat olun. Bu iş ertelenecek. Önümüzdeki günlerde de açıklanacak. Teknik altyapı denilecek. Hazır değiliz denecek. Korona denilecek. Bu işi erteleyecekler. Peki ne zamana kadar? Bakın Türkiye'de 2023'te seçim var. Seçim de atlatılacak. Ondan sonra bilgiler verilecek. Bu arada siz de hazırlığınızı yapın. Acele etmeyin. Bak net bir şekilde söylüyorum size. Çünkü siyasiler Ankara'da bu işle ilgili çok baskı aldılar. Şu an gereğini yapıyorlar. Bu iş görünen köy kılavuz istemez, ertelenecek. İptal demiyorum, ertelenecek. Göreceksiniz. Önümüzdeki günlerde haklı olduğumu anlayacaksınız. Yine almış olduğumuz bazı haberler var. Şu anda bunu sizlerle paylaşamıyorum. Türkiye'de parası olanlar rahat olsunlar. Şimdi bakın bu anlaşmanın kapsamı konusunda bir sıkıntı var. Yani vatandaşlarımız burayı tam anlayamamışlar. Pek çok vatandaşımız. Türkiye'de eviniz olabilir, arsanız olabilir, tarlanız, arabanız olabilir. Bunların hiçbiri bildirilmeyecek. Türkiye'de emekli olabilirsiniz, emekli maaşı alabilirsiniz. Emekli maaşı aldığınız ve emekli olduğunuz bildirilmeyecek. 31 Aralık tarihinde kaç para varsa bu bildirilecek. 31 Aralık. Bir de bu hesaptan faiz geliri aldıysan bu bildirilecek. Mesela 31 Aralık'tan önce parayı çekmiştin. Denilecek ki Ali Bey'in, Mehmet Bey'in bankada 0 lirası var çektiğin için. Faiz geliri aldıysan denilecek ki şu kadar faiz geliri var. Bu bildirilecek 31 Aralık'tan önce.
Ne zaman bildiriliyor? Bir sonraki yıl. Yani 2020'nin finansal bilgileri 2021'de bildirilecek. Normalde anlaşma böyle. Ama az önce anlattığım gibi bu bildirim olmayacak. Net bir şekilde söylüyorum bunu. Bakın arkadaşlar. Bunun ertelenmesiyle ilgili Ankara'da çok ciddi bir çalışma var şu anda. Zaten Sayın Zafer Sarıkaya Beyefendi de söyledi. Altyapı falan dedi. Yani anlatmaya çalışıyor size de direkt söyleyemiyor. Çünkü Türkiye OECD ile anlaşma imzaladı. Yani bir hükümetin milletvekili şunu diyemez. Biz bunu işte iptal ediyoruz ya da erteliyoruz diyemez. Ona direkt söyleyemedi. Ben söylüyorum size bir gazeteci olarak. Rahat olun. Zaten bu saatten sonra da hani olan oldu, şey yapmayın, panik yapmayın. Bu konuyla ilgili. Bakın dolandırıcılar türedi. YouTube başta olmak üzere Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarına çıkan avukatlar, bazı sosyal güvenlik uzmanları olduğunu söyleyen kişiler. Bunlar sizin bilerek kafanızı karıştırıyorlar. Vekalet alıp size yasa dışı işler yaptırıyorlar. Yok adresi değiştirin falan filan. Sen Türkiye'de yaşamıyorsan neyin adresini değiştiriyorsun? Bu hukuksuzluk, yeni bir iş başına bela alırsın. Sakın bu konuyla ilgili hiçbir avukata, hiçbir kendini sosyal güvenlik uzmanı olarak ilan eden kişilere hiçbir vekalet falan vermeyin. Paranızı kaptırmayın. Sakın. Bakın bu işin dolandırıcılığını yapıyor bunlar. Kılıfını bulmuşlar. İşini dürüst yapanlara lafım yok. Onlar ayrı. Ama YouTube başta olmak üzere Türkiye'den Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarına çıkanlar var. Bu konuyla ilgili sakın sakın sakın, bunlar sizin paranızın peşinde, sakın kimseye vekalet vermeyin. Avukatlar bu işler uğraşıyor. Bakın avukatlar, sakın yanaşmayın bu insanlara. İşini dürüst yapanlara bir şey demiyoruz. Sakın, avukatların dürüstlerine lafımız yok. Her mesleğin çürük elmaları var. Bunu kabul ediyoruz. Sakın bakın YouTube'a çıkıp bunlar diyorlar ki aman diyorlar vekalet gönderin, adresinizi değiştirelim, onu yapalım, bunu yapalım diyorlar. Sakın paranızı kaptırmayın kardeşim bak. Çok üzülürsünüz. Sakın. Rahat olun. Panik yapacak bir durum yok. Sakin olun. Erteleniyor. Rahat olun.